Lezzeti Tarif kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeli bulgur pilavı yapıyoruz. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ tavamıza alıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağı, üzerine iki orta boy soğan küp küp şekilde doğrayıp eklediğimiz soğanımızı iyice kavuruyoruz. Kavrulduktan sonra üzerine iki adet yeşil biber, bunları da kavuruyoruz. Biraz kavurduktan sonra üzerine iki adet küçük küçük doğradığımız, kabuklarını soyduğumuz domateslerimizi ekliyoruz. Onları da kavuracağız. Üzerine bir tane küçük ve ince doğradığımız patatesimiz var. iki diş sarımsağımız var. Ben iki tane kullandım küçük olduğu için, siz bir tane de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı domates salçamız var. Evet, bunları da karıştırıyoruz. Üzerine bir tane kapya biberi ekliyoruz. iki su bardağı bulgurumuz vardı. Bunu güzelce yıkayıp suda bekletmiştim daha önceden. Yıkayıp süzdük. Onu da ekliyoruz üzerine. Üzerine tuz, göz kararı ben koydum ama bir tatlı kaşığı kadar koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biber ve pul biber ekledim. İyice kavuruyorum bunları da. Üzerine e, et suyu koydum ben. Buzluğumda daha önceden vardı. Güzel oluyor öyle. Biraz da su ekledim ve kapağını kapatıyorum. Suyunu çekene kadar. Evet, pilavımız suyunu çekti. Çok da güzel oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.